Hocam afiyet olsun.
Sağ olun.
Bil hocam, bir şey soracağım sana.
Buyur.
Şaka maka bir yana. Gerçekten de yani o gün seninle Recep Bey'in yanına gittik ya. Orada ben bir şeyde çok duygulandım.
Neyde?
Sen Osmanlı torunuyum dedin ya.
Evet.
Bir de Kara Murat mısın herhalde?
Evet.
O günü bir anlatsana bana ya.
Baba zaten İstanbul'un şey, ne diyor? Fatih'in fedaicisi benim.
<laughs> Gerçekten ha.
Evet. Kara Murat benim.
Gerçek sensin.
Tabii.
Helal olsun dayı oğlu. Sonra ne oldu?
Zaten Kara Murat başroldu.
He.
Kara Murat öldü mü film bitiyor.
İnsan yaşıyor.
Ben yaşıyorum, film daha devam ediyor.
Allah Allah.
Evet.